Haydar, ne yapıyorsun oğlum? Manikür mü, pedikür mü? Bakayım. Hangisi? Da bak, pedikürmüş. <laughs> Nereye gideceksin? Hayırdır? Ha? Kimle buluşacaksın? Haydar. Oğlum. Yakışıklım. Kiminle buluşacaksın? Sen önce şu getirdiğin kumlarını bir toplasana. Ha? Ağam, paşam. <laughs> Allah, oyuncaklar yerlerde, kumlar yerlerde. Aha, geldi seninki. Haydar. Oğlum başrol çaldı lan, bak bak. Bak. Gördün mü bak. Haydar. Oyuncağını da alıyorlar. Yakında mekanı da alırlar Haydar. Benden demesi. Gel oğlum gel. Gel yakışıklım gel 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 aşkım. Sen kocaman olmuşsun ya vallahi billahi. Sen ne kadar büyümüşsün oğlum. Ben senin eski videolarına baktım. Çok büyümüşsün annem sen. Maşallah. Ha, oyna hadi. Ha, oyna tamam. Dur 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 dur. Dur bir dakika. De ne biçim oyuncaklarımız var bizim değil mi oğlum ya? <laughs> Tavuk veremiyoruz. <laughs> Totoşları bozuk bunların, <laughs> bağırsakları bozuk. Biz de böyle yalancı tavuk veriyoruz. Ne tavuğu, bir de horoz. Az baksana Azize'nin işlerine. Annemin yaptığı horoz. Bak. <laughs> Al oğlum al. Sahte mahte. Horoz horozdur ye. <laughs> Afiyet olsun.